Bildiğiniz gibi Cengiz Topel, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin verdiği ilk hava şehididir. Cengiz Topel Kıbrıs'ta bir Rum gemisine, bir Yunan gemisine dalış harekatı yaparak taarruz ederken aşağıdan açılan bir uçak savar ateşiyle düşürüldü ve Yunanistan'ın Rumların kontrolündeki bir bölgeye düştü. İşkenceyle öldürüldü. Büyük bir şehidimizdir. Gerçekten Türkiye'nin Kıbrıs mücadelesinde ve Kıbrıs meselesindeki en büyük isimlerinden biridir. Kıbrıs'la ilgili 3-4 ana karakter sayarsanız işte Fazıl Küçük, Rauf Denktaş, sonra da Cengiz Topel gelir. Yani 4-5 ismin arasındadır. Cengiz Topel'in Hakkari'de bulunan bir yere ait adı, caddeye ait adı kaldırıldı. Cengiz Topel'in adının kaldırılması elbette bu işte açılım sürecinin bir gereği olarak düşünülüyor. Ama velakin şimdi ben size bir soru soracağım. Diyelim ki şu anda Cengiz Topel'in adı pek çok yerde var söyleyelim. Yani Türkiye'nin 81 ilinin hemen hemen tamamında, ilçelerin 972 ilçenin hemen hemen tümüne yakınında Cengiz Topel'in adını taşıyan bir cadde, bir meydan, bir köprü, bir bulvar, bir anıt, bir bina, bir kamu binası ve bir havalimanı var. Biliyorsunuz Kocaeli'de bir Cengiz Topel adını taşıyan bir havalimanı var. Cengiz Topel'in adını Yüksekova'dan kaldırdınız. Peki bu durumda her yerden kaldırabilir misiniz? Kaldırabilirler mi? Kaldıramazlar çünkü bu sonsuz sonsuza doğru giden bir yarışa dönüşür. Kötü ve kirli bir yarışa dönüşür. Ben size bir rakam vereceğim. Bu rakamı duyduğunuz zaman diyeceksiniz ki bu olamaz. Ama bu yola girildi maalesef. Sırrı Süreyya Önder'in adı verilebilir bir caddeye. Ama Sırrı Süreyya Önder'in adının verilmesi için Cengiz Topel'in adının kazınması kabul edilemez. Çünkü Cengiz Topel bu tartışmanın ortak paydasında her iki taraf için de bir mana ifade ediyor. Cengiz Topel PKK'ya karşı verilen mücadelenin bir parçası olarak eğer adı oradan kaldırılıyorsa bu anlaşılabilir, denilebilir ki işte intikam alınıyor. Öyle bir şey yok. Cengiz Topel'in Kürtlere yönelik en ufak hasmane, düşmanca bir davranışı olmamıştır. Cengiz Topel bir milli kahramandır. Şimdi milli kahramanın adını kaldırıyorsunuz. Peki ben şimdi hesabı yapacağım. 1984 Eruh Şemdinli baskınlarıyla PKK'nın bildiğiniz gibi kurulduktan sonraki en büyük terör hadisesi Eruh Şemdinli baskınlarıdır. Eruh ve Şemdinli günlerce muhasaraya aldı. Havan ateşleriyle ve mitralyözlerle dövdü Eruh ve Şemdinli'yi. Burada çok sayıda şehit verdik. PKK'nın da kayıpları var. 1984-2024 yılları arasında 8486 asker ve polis, 14.902 kamu görevlisi şehit olmuştur. Ve bunların hemen hemen hepsinin isimleri bir yerlere verilmiştir. Kesin sayıyı bilmiyoruz, yani toplam sayı bundan daha fazla olabilir. Şimdi bu durumda 8486 şehidin adını kazıyacak mısınız? 14.902 kamu görevlisinin adını kazıyacak mısınız? Buyurun kazıyın o zaman.
O zaman büyük bir düşmanlık tohumu ekiyorsunuz. Yani düşmanlıklara son verirken büyük bir düşmanlığın aslında kıvılcımını çakıyorsunuz. Cengiz Topel 1934 İzmit doğumlu, adı da zaten Kocaeli'de bir havalimanına verilmiş durumda. 29 yaşında yüzbaşı rütbesindeyken şehit düştü. Erenköy bölgesine yapılan bir saldırıda bir F-100 uçak kolunun lideriydi. 4 uçaktan oluşan bir filonun filo komutanıydı ve Gemi Konağı limanında bulunan bir Rum gemisini havaya uçurmak üzere dalış yaptı. Fakat aşağıdan açılan ateşle, uçaksavar ateşiyle uçağa vuruldu. Bunun üzerine fırlatma koltuğunu fırlattı. Ancak Rum bölgesine düştü. Cengiz Topel Rum bölgesine düştükten sonra öldürüldü, işkenceyle öldürüldü ve işkence raporundan bir bölümü paylaşacağım size. İşkence raporunu Doktor Zihni Uzman tanzim etti. Şöyle dedi Zihni Uzman: gördüklerim karşısında günlerce ağladım. Vücudunun bütün organlarında işkence izleri vardı, yara, kırık ve eziklerle doluydu. Sol gözü çıkarılmış, hayaları yani testisleri ezilmiş, her iki kolunun pazusunda delici aletle açılmış oyuklar vardı. Matkapla delmişler kollarını. Kafasının sol tarafına bir beton çivisi çakılmış, boğazından göbeğine kadar göğsü yarılmış, akciğeri ve kalbi noksan, yarım ya da yok. Kalbini ve akciğerini alıp parçalamışlar. Şimdi böylesine vahşi bir cinayete kurban giden bir kişinin adının Hakkari'de yaşatılıyor olmasından kim neden rahatsız olur diye düşünüyorum. Gemi Konağı bölgesinin haritası şu anda ekranda. Şu anda Gemi Konağı'nın bulunduğu bölge Türklerin kontrolünde. Yani 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'yla bize geçti. Küçücük bir bölgedir, küçücük bir köy. Buradaki operasyonda Cengiz Topel'in adına çok sayıda şiirler yazıldı. Mesela Fazıl Hüsnü Dağlarca, Arif Nihat Asya ve Behçet Kemal Çağlar Cengiz Topel'in adına şiirler yazdılar. Bugün halihazırda Türkiye'de mesela Gaziantep'te, Kayseri'de, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'un Tuzla'sında, Kartal'ında, Yüksekova'da, Kocaeli'de, İzmit'te, Balıkesir'de, Çorum'da, Çanakkale'de, Balıkesir Gönen'de, Malatya, Kırıkkale, Sorgun, Eskişehir, Tekirdağ, Soma, Manisa, Antalya, Finike, Ağrı, Patnos, Adıyaman, Eskişehir sayabilirim yani yüzlerce, yüzlerce. Çünkü 81 ilin tamamında var. Bir mahalle, bir sokak, bir cadde, bir meydan olarak var. 972 ilçenin de çok önemli bir bölümünde var. Şimdi buraların hepsinden Cengiz Topel adını kazıyacak mısınız? Vallahi buyurun kazıyın. Buyurun kazıyın, o zaman bu zaferlerin üzerine yeni zaferler inşa edebilirsiniz. Kanın üzerine yeni bir zafer inşa edemezsiniz. Burada alınan karar, Hakkari Yüksekova Belediyesi'nin aldığı karar derhal ve behemhal iptal edilmelidir. Eğer bu iptal edilmezse bu büyük bir kan davasına dönüşebilir. Cengiz Topel adı kalabilir. Sırrı Süreyya Önder'in adını da bir yere verebilirsiniz. Kimse buna itiraz etmiyor ama bu kötü bir öç alma duygusudur. Maalesef bu kötü öç alma duygusundan sıyrılalım.